Arkadaşlar e, bugün e, Cahit P U B G oynayacak. Başlangıcı ben de. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. E, şimdi biz arena yapmıştık. Klasiğe geçeceğiz.
Abla iki dakika verebilir misin? Bir şey yapacağım da.
Bir dakika. Bir dakika. Adamımız şöyle.
Başka bir tane kıyafet daha var. Şöyle göstereyim bas abla.
Evet.
Şu da var şöyle.
Bu da varmış.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar
dört yüz. Abla sen ne yaptın? Ayıp ayıp.
<laughs> ben bir şey yapmadım. Kendisi şey yaptı.
Arkadaşlar şu kask, gördüğünüz kask dört yüz kaç U C biliyor musun? dört yüz elli U C kutudan çıkardım ben.
Arkadaşlar duyuru yapıyorum. Ee, bu videoya tam yüz e, hatta bin like gelirse Cahit e, hayır.
Brawl Stars.
Hatta like yapmayalım. Bunu yorum yapalım. En çok yorum yapan kişiye e, hayır hayır.
Bir de like. Like.
En çok yorum yapan kişiye e, Cahit kendi P U B G hesabından onun hesabına şey yapsın. dört yüz bin U C göndersin ona. Anlaştık mı arkadaşlar? Arkadaşlar biz seçtik kendimizi. Böyle olsun.
Abla verebilir misin?
Evet arkadaşlar şimdi başlayacağız.
Hayır abla şimdi başlamayacağım. İki dakika ver.
Söyle bana ben.
Abla verir misin?
Ay arkadaşlar. Ee, alın.
Arkadaşlar şu an bir tane yerde şöyle bir bakalım. Şöyle. Bakın bu neydi ya? Bunun adı neydi? Hmm. Hani böyle şeylerde, denizlerde altın bulan kişi.
Delimine.
Evet, Delimine P U B G oynuyor ve Delimine'ye de yorum atarsa ona beş bin altı yüz like şey göndereceğim U C.
U C.
Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar U C ne demek söyleyeyim hemen. U C jeton demek, yani P U B G'de parayla satın almak yerine o U C'yi verip e, kendi elbise, kask, tava, silah gibi e, ürünler alabiliyorsun. Arkadaşlar biz şimdi e,
Arkadaşlar size üç hareket göstereceğim bakın. bir.
bu öpücük atıyor. Bu selam yolluyor. Bu da alkışlıyor arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bir dakika Cahit.
Abi verir misin?
Bir dakika vereceğim hemen. Arkadaşlar daha başlıyor şimdi beş dakika on,
yirmi bir saniye var.
on saniye var arkadaşlar.
yirmi bir olacak şimdi. Yok geçti yirmi bir Cahit. Hayır abla. Hı, başladı arkadaşlar.
Heh.
Şimdi başlıyor. Şu süre dolduktan sonra başlayacak. Arkadaşlar ben Cahit'e veriyorum. E, dolduğunda oynayın beraber.
Efendim amca. Yok. Annem yukarıda, biz aşağı indik. Arkadaşlar şu an başladık ve doksan yedi kişi var. Alana atlayacağız şu an. Hello. Hello. Hello.
Arkadaşlar duymuyor çünkü ses açık değil.
Hello.
Arkadaşlarımız rahatsız olabilir de. Evet arkadaşlar şuralarda evler var. Onlara inmeye çalışıyoruz. Çatılara, özellikle çatılarda bir sürü silah bulunuyor. Evet, o sebepten yani.
Arkadaşlar bir kez bir tane desenli silah buldum. A K M. Şu an
Yani çatılara inme e, şeyimiz yüksek.
şu an indik.
Tecrübemiz yüksek.
Şu an çatıya iniyoruz. Hadi be. Hadi be. Hadi be yavrum.
Evet arkadaşlar çatıya indi.
Ve indik.
Bir sürü şey bulacak kesin.
Şimdi arkadaşlar çatıdayız.
Arkadaşlar galiba bu çatıda bir şey yok.
O da yok.
O zaman eve girelim.
Şöyle alalım. Arkadaşlar silah bulduk.
Evet arkadaşlar mermi bile veriyor yanına.
Şöyle tavayı da alalım.
Aynen tava bile öldürüyor yani insanları. Bir vuruşta öldürüyor.
Arkadaşlar tava bir vuruşta patlıyor insan.
Ah gel gel. Galiba o.
Evet.
Arkadaşlar üzerinde böyle sarı yeşil gibi bir şeyler olursa o arkadaşınızdır. Haberiniz olsun. Arkadaşlar oyun alanı beş dakika içinde küçülüyor.
Arkadaşlar. Hayır be.
O yüzden hızlı olmamız lazım. Cahit çık dışarıya, bir sürü kişi saldırıyor galiba.
Hayır.
Hayır. Skor, skor, skor. Hadi.
Sıkma Cahit, mermiler boşuna gidiyor. Neredeler bunlar? Bir sürü ateş ediyorlar. Kendilerini belli edemiyorlar ya.
Al sana bir şey göstereyim mi bak.
Gizliyorlar kendilerini.
Görüyor musun onu?
Çok sıkıyorlar.
Abla.
Sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Neredeler?
Arkandan vuruyorlar sana.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar bir daha oynayacağız. Arkadaşlar bir ara e, Cahit oynamıştı. on yedi leş aldı.
Ama daha fazla aldım. Hatırlarsam. Arkadaşlar şimdi yine klasik oynayacağız. Bu sefer can dostu çağıracağız. Şu an davet edelim. on üç, on iki, on bir, on. Ne reddetti ya? Abla dolmuş. Tamam. Ama şimdi bak bir tane kutu oldu. Şimdi şu kutuyu açacağız. Bak.
Allah bakma bakma. Dön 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 dön. Dön arkana.
Neden?
Bakma, orada bir şey çıkıyor.
Neden ben mesela orada bir şey çıkmıyor mu?
Of! Arkadaşlar çantaya bakın.
Arkadaşlar U C de geliyor bu paketlerden ya, ona göre paket alın.
Arkadaşlar. Çantaya bakın.
Çok güzel ama.
Şimdi başlıyoruz. Ama birazcık link verebilir misin? Arkadaşlar şu an giriyoruz. Birazdan klasiği de oynayacağız. Sonra
Şu anda klasiği oynuyoruz zaten.
tamam. Sonra arena oynayacağız. Arkadaşlar size silah desenimi göstereyim mi bakın. Al sen de bak. Sen kime sıkıyorsun?
Çok güzel ama. Öldür onu.
Abi şu an daha maç başlamadı. Bak arkadaşlar şimdi böceğe dönüşeceğiz.
Arkadaşlar yirmi saniye var başlamasına.
Arkadaşlar şimdi böceğe dönüşeceğiz. İzle. Dönüşeceğiz. Böcek oldu. Niye? Tamam başladık. Ve maç bitti.
Bitmedi arkadaşlar, daha yeni başlıyor.
Abla az önceki maç bitti.
Arkadaşlar birazdan paraşüt açacağız.
Arkadaşlar hiç kimse gelmeden atlayalım buraya. Yoksa ölebiliriz yine. Arkadaşlar yine şuradaki çatıdan bir şey çıkar. Hadi be. Arkadaşlar şu an başladık.
Arkadaşlar ilk bildiğimiz yerden ve silah bulduk.